Havuz başında güzel bir parti yapalım diyorum. Ne dersin?
Süper olur anne. Fakülteden çocuklara da haber veririm. Buraklar da gelir.
Neyse sen şimdi bunlara takılma, hazırlıklarla ben ilgileneceğim kızım. Hadi sen kahvaltını bitir, okula geciktin.
Evet, benim çıkmam lazım. Geç kalacağım. Babacığım.
Canım.
Anneciğim görüşürüz.
Hadi yavrum. Tuğçe, arabanı dikkatli kullan kızım.
Tamam anne.
Hadi canım benim.
Benim de çıkmam lazım. Bugün çok önemli işlerim var.
Öyle mi? Ben yolculayayım seni. Kemal'cim. Birkaç gündür seni böyle biraz durgun görüyorum ben. Bir terslik yok inşallah.
Yok, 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 hayır. Her şey gayet iyi. Hadi akşama görüşürüz.
Tamam canım. Kemal. Gecikme, 6'da.